Kısaca açıklar mısınız? Yıpranma payı ne demek?
Şimdi 2008'de hayatımıza giren bir kavram, çalışırken yani emeklilik öncesinde çalışma hayatı devam ederken bu çalışma hayatı sırasında bazı meslek grupları diğer meslek gruplarına göre daha fazla sıkıntı yaşayabiliyorlar. Hem fiziki hem ruhen yıpranabiliyorlar.
Evet.
Burada bu meslek grupları üzerinde pozitif ayrımcılık sağlayan bir sistem. Kısaca açıklamak gerekirse bu şekilde 2008 yılında hayatımıza giren bir sistem bu Hülya Hanım.
Peki. Şimdi mesela yüzlerce meslek var. Yani böyle işte bu yıpranma payı hakkından faydalanabilmek için onlar ispat etmek durumunda. Şimdi mesela bazı meslekler işte fiziken, ruhen insanı yoruyor, yıpratabiliyor. Tamam. Ama mesela gemi yağcısı, işte uzak yol kaptanı, yani çiftçi, odun kömürcü, kömür ocakçı ya da yaşlı bakım hizmetlerinde çalışanlar gibi, yaşlı bakım hizmetleri müdürü gibi. Yani çok zor meslekler değil mi? Ama mesela bu meslekler zaten zor meslekler grubunda. Mesela buradan bakıldığında neye göre? Bu yeni kararın altında yatan en temel mesele, yani SGK bu adımı atarken temel bir şekilde yıpranma meselesiyle gerekçelendirmiş. Peki bu durumu nasıl açıklayacaksınız? Kim nasıl, neyi nasıl ispatlayacak?
Hülya Hanım şöyle, şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu özellikle ben genel olarak dışarıdan kurumu yıllardır tanıyan bu işin de bir profesyonel olarak şunu söyleyebilirim. Özellikle EYT Kanunu 2023 yılında Mart'ta çıktıktan itibaren Sosyal Güvenlik Kurumu bu kanun haricinde diğer şartlarla ve diğer kolaylıklarla emekli olacak bütün sistemler üzerinde bir düzenlemeye gitti. Ne demek istiyorum? Mesela bu sene başında engelli emekliliğiyle alakalı da aynı şekilde emeklilik sistemini değiştirdi. Önceden engelli emekliliği siz gidip Maliye Bakanlığı'nı üzerinden bir defterdarlık üzerinden bir rapor alarak bunu alıyordunuz. Ama artık Sosyal Güvenlik Kurumu kendi bünyesinde sağlık kurullarına ve iş gücü kaybı diye bir yeni parametre getirerek bu sistem üzerinde tırnak içinde söylüyorum daha zorlaştırıcı bir uygulama haline getirdi. Şimdi dönüp baktığımızda yıpranma için de aynı şey söz konusu olabilir ve bunu da söyleyebiliriz. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu emeklilikle alakalı EYT kanunu dışında hak Sahibi olanlar da yine tırnak içinde söylüyorum bir zorlaştırmaya gidiyor. Kanunen artık siz kolay emekli olamayacaksınız.
Peki.
Yani işin Türkçesi.
Evet. Bu. Ya bu zorluk kelimesi çok önemli. Biraz onun böyle çeperinde dolaşmak lazım. Ya şu mu demek açıkçası, yani işte bizi izleyenler açısından, ya bak ben EYT'yi çıkardım. Yani EYT'de çıkardıktan sonra çok fazla insan emekli oldu. Yani sayısı inanılmaz böyle aştı hani bütçeyi de. Böyle emekli olmaması gereken işte 39 yaşında bile emekli olanlar var, 40 yaşında emekli olanlar var. Sayıları da az buz değil. Sıkıntıdayım yani aslında bu mesele biraz ekonomik verilere dayanıyor. Ona bakınca o yüzden ben zorlaştırmak durumundayım. Yani hani bu konuda da hani bilimsel ve ekonomik veriler var, yani onlara bakıyorum. Sendikalar, meslek örgütleri peki bu değişikliğe tepki gösterdiler mi? Nedir? Ya da mesela bu hak geriye dönük olarak mı kısıtlanacak? Hani ne olacak? Yoksa yeni başlayacak olanlar için mi olacak? İsterseniz kısaca biraz.
Nisan 2025'ten itibaren geçerli olmak üzere bu uygulanacak Hülya Hanım. Sizin söylediğiniz şey çok önemli. Meslek örgütleri burada ne yapıyor? Ya çok enteresan, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bu şekildeki uygulamalarına son dönemde meslek örgütleri de sivil toplum kuruluşları da çok fazla tepki göstermiyorlar. Ve bunu sanki kabullenmiş ve bunun yapılması gerektiği şeklinde bir algıyla hareket ediyorlar. Yani sendikalardan da bir emekli örgütlerinden de bu konuda herhangi çok ciddi bir tepki gelmedi. En son engelli emekliyle alakalı da biraz önce bahsettiğim konu değişikliği yapıldığında da yeterince bir kamuoyu oluşturulmadı bu konuda.